Neresi burası?
Burası Kurbağa Deresi.
Asya gel bak, kurbağa bir sürü var.
Aa, orada kurbağa var.
Bak hani?
Bak şu köşede.
Aa, orada.
Heh bak şurada dur.
Aa, çok tatlı. İki tane var.
İki tane var.
Bak bak.
Çok tatlı.
Ben dokunuyorum.
Bak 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 bak.
Aslında kurbağalar yeşil olmaz mı anne?
Bakın.
Aa, bakın burada da var. Anne gel gel.
Nerede?
Bu kurbağa mı? Evet, kurbağa var.
Aa, şuna bak.
Ya çok tatlı.
Sesleri çok korkunç. Anne, kurbağalar yeşil olur.
Bak bak bak.
Evet, bu kalın.
Ay, bu ölmüş mü?
Bak bak bak.
Ana.
Anne bu neden hareket etmiyor?
Bilmem, korkuyor belki.
Çok tatlılar ama.
Evet.
Gidelim bir hareket ediyorum bak.
Yüzmeleri çok tatlı değil mi?
Böyle.
Evet, böyle
Yüzerken
Anne bak böyle.
zıplayarak yüzüyorlar.
Bik. Bik.
Evet.
Kertenkele de var.
Ay, ben kertenkeleden çok korkuyorum
Kertenkele nerede?
Kertenkele o orada.
ya. Ben karınca ve kertenkeleden çok korkuyorum.
O derede.
Hele karıncadan.
Karıncadan neden korkuyorsun ki?
Ben karıncayı elime alıyorum.
Üstüme geliyor. İşte elime gelince korkuyorum. Kertenkeleden öyle bir korkuyorum, öyle bir korkuyorum ki öyle böyle değil.
Ama zarar vermiyoruz asla.
Evet.